Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ahricna min zulumatil vehm ve ekrimna bi nuril fehm ve iftah aleyna bi ma'rifetil ilm ve sehil ahlakana bil hilm vec'alna mimmen yestemi'ûnel kavle feyettebi'ûne ahseneh. Aziz kardeşlerim, sizleri Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Bir önceki dersimizde Molla Ahmed-i Xanê Rahimahullah Allah Teala'nın tek olduğunu, yardımcısının, yoldaşının olmadığını, eşi benzerinin olmadığını, aslının bir maddesinin, yani kendisinin türemiş olduğu bir maddesinin olmadığını, kendisinden de bir şeylerin türemediğini, yani çoluk çocuk zürriyetin olmadığını, anne babasının olmadığını, hasılı hiçbir şekilde eşi benzeri olmayan bir zat olduğunu bizlere anlattı, aktardı. Daha sonra bütün peygamberlerinin hak olduğunu, hususen Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan bahsetti Molla Ahmed-i Xanê, eflakın kendisi için yaratıldığını, meleklerin kendisine vahyi getirme noktasında Allah Teala'nın bir manada Resul-i Ekrem'e hizmetçi kıldığını bu melekleri, bunları Ahmed-i Xanê bizlere söyledi ve bugün yine aslında dün söylediğimizin bir nevi devamını söyleyecek ve yine Allah Teala'nın meleği gönderip Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da kendi huzuruna aldığından bahsedecek. Yani Miraç hadisesinden bahsedecek. Bu da Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a atfetmiş olduğu değeri ifade ediyor ve Molla Ahmed-i Xanê Rahimahullah bundan bahsedecek.
Ji bal xwe buraqek ji bo ra şihand, li zînek muressa ewî ronihand.
Ji bal xwe buraqek ji bo ra şihand diyor. Ji bal xwe yani kendi katından buraqek ji bo ra şihand. Resul-i Ekrem için bir burak yolladı. Burak biliyorsunuz merkepten büyük, katırdan küçük şeklinde tarif edilir. Böyle bir hayvan Allah Teala kendi katından yolladı. Tabi Cebrail aleyhisselamla birlikte lezinek murassa' evi runahand. Lezinek murassa' yani e, çok farklı çeşit çeşit cevherlerle süslü bir zine, bir eğere Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ı oturttu. Yani gelen bura, burağın üzerinde de Çok kıymetli cevherlerle nakışlı, süslü bir zin vardı, bir eğer vardı, bir palan vardı. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ı oraya oturttu diyor Allah Teala.
Buraqê digel refrefe dest bi dest, bi emrê Xwedê ew birin pêşê dest.
Burak-ı digel refrefi, aziz kardeşlerim, Molla Ahmed-i Khane diyor ki Burak'ı refref ile birlikte, yani Burak refref ile birlikte des be des görevlerini gerçek manada ifa ettiler. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ı Allah'ın huzuruna taşıma noktasında. Şimdi Burak'ı size anlattık. Dedi ki Burak merkepten büyük, katırdan küçük bir hayvandı. Cebrail onu getirip Mescid-i Aks, Mescid-i Haram'a getirdi. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ı bindirdi. Oradan da Mescid-i Aksa'ya götürüyor. Ve Burak'ı e, bir yere bağladıktan sonra Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Cebrail vasıtasıyla birer kat çıkarak, yani yedinci kat e, semanın da üzerine çıkarak Allah Teala'nın huzuruna varıyor. Bunlar meşhur şeyler. Burada bir de refref diye bir e, merdiven gibi bir şey diyelim. Belki nurani bir e, varlık, bir cisim. Ama Molla Ahmed-i Khani bundan bahsediyor. Diyor ki Burak da Resul-i Ekrem'i taşımıştır. Digel refrefi refref ile birlikte. İşte dediğim gibi refref belki bir merdiven mahiyetinde bir cisim anlayabiliriz. Refref de Molla Ahmed-i Khani'nin dediğine göre e, Mescid-i Aksa'dan sonra, yani o yükseliş, oradan yeryüzünden gökyüzüne yükseliş kısmını ise refref gerçekleştirmiştir. Resul-i Ekrem onun üzerine çıkarak yükselmiştir diyor. Onunla birlikte e, des be des, yani ikisi de gerçek manada görevlerini ifa etti diyor. Burak ve Refref Resul-i Ekrem'i e, taşıdılar. Bi emri Hude zaten söylüyor, Allah'ın emriyle görevlerini ifa ettiler. Ev birin peşi des, onu Allah'ın huzuruna götürdüler. Yani Allah'ın isteği üzere Resul-i Ekrem'i Allah'ın huzuruna gerçek manada çıkardı. Kimler? Burak ile Refref. Evet, Refref aslında Miraç'la ilgili belki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen birebir hadis-i şeriflerde olmasa da bazı e, sahabe-i kiramdan gelen rivayetlerde e, refref ifadesi geçiyor. Dolayısıyla e, çok meşhur olmamakla birlikte bir görüş mahiyetinde bunu anlayabiliriz. Molla Ahmed-i Khani e, Mescid-i Aksa'dan itibaren Resul-i Ekrem'in refrefle Allah Teala'nın huzuruna çıkarıldığını söylüyor.
Di heft asîmanan ewî îwerand, bi qasî du qewsan vi bal xwe gihand.
Di heft asimanan ewi iverand. Evet, Allah Teala onu yedi asimanın yani yedi gök semanın ötesine çıkardı. Onların arkasına, onların ötesine çıkardı. Bıkasi du kavsan ve balhu gihand. İki yay miktarınca Allah Teala Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ı kendine yaklaştırdı diyor. Mümkün müdür? Ve huve ala kulli şeyin kadir. Allah her şeye kadir olduğuna göre dolayısıyla bütün bunlar Allah'tan geldikten sonra sahih e, yollarla bizler için amenna ve saddakna demekten ötesi söz konusu değildir. Ve devam ediyor kardeşlerim.
Hilanî Xwedê perde rakir niqab, cemala Xwedê dît ewî bê hicab.
Allah Teala Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı huzuruna aldıktan sonra hilani diyor. Xwedê perde, Allah Teala perdeyi kaldırdı diyor. Yani kendisi ile Allah Resul, kendi Resulü arasındaki perdeyi, engeli kaldırdı. Rakır nikab, peçeyi, örtüyü kaldırdı diyor. Tekit ediyor. Allah Teala bütün engelleri kaldırdı. Dolayısıyla cemala Xwedê dît, Allah Teala'nın cemalini, güzelliğini gördü. Evi be hicab, Allah Resulü Allah'ın cemalini engelsiz, perdesiz bir şekilde gördü, birebir gördü diyor.
Du caran bi çavan cemala wî dît, lê derê melaîn dibêjin nedît.
Du caran bi çavan cemala wî dît. Allah Resulü yani Muhammed Mustafa e, bizatihi gözleriyle Allah Teala'nın cemalini iki defa gördü diyor. Du caran iki kez bi çavan gözleriyle cemala wî dît, Allah Teala'nın cemalini, güzelliğini Muhammed Mustafa iki sefer gördü diyor. Le derre melain, fakat milyonlar husrandadır, ziyandadır, dibêjin nedît. Zira onlar diyorlar ki Muhammed Mustafa Allah'ı görmemiştir diyorlar. Tabi bu <clears throat> milyonlar diyor ziyandadır. Yani yanlış bir düşüncedeler. Ee, onların düşünceleri, onların fikirleri yanlıştır diyor.
Niye yanlıştır diyor? E çünkü e, Molla Ahmed-i Khani Rahimahullah'ın da dediği üzere e, Cumhur-i ehli sünnet, yani ehli sünnet ulemasının çoğu, cumhuru bu görüştedir ki Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Allah'ın cemalini görmüştür. Miraç'ta birebir görmüştür. Dolayısıyla Molla Ahmed-i Khani bu görüştedir ve bunun aksini söyleyen e, diğer kesimler, yani bu Mutezile olur ve farklı fırkalar olur, bunların ziyanda olduğunu, bunların hatada olduğunu söylüyor. Ve diyor ki, ekliyor, yani bir ikazda da bulunuyor.
Mebe be sebeb münkire kadr aj halqe tumarun ala ma yara.
Mebe be sebep, sebepsiz yere olma münkiri kadre'a. Ee, yani kadre'a ayeti kerimesi var malumunuz. Kadre'a yani muhakkak ki Allah Resulü Muhammed Mustafa Rabbini gördü diyor ayeti kerime. Allah Teala bunu söylüyor. Gördü diyor ve Ahmed-i Khane diyor ki siz sebepsiz yere bunun inkarcısı olmayın. Yani Muhammed Mustafa Rabbini görmemiştir Miraç'ta demeyin. Çünkü Allah Teala gördü diyor. Mebe be sebep, sebepsiz yere olmayın. Sebepsizce münkiri kadre'a, kadre'a ayeti kerimesinin ifadesinin münkiri, inkarcısı olmayın. Buna karşı çıkmayın. Jixalqê o, o, onun inkarcısı da olmayın. Jixalqê tumarun ala ma yara, yine e, a, e, Peygamber aleyhissalatu vesselamın e, Rabbini görmesi noktasında da onunla münakaşa edenlerden olmayınız. Hani onunla münakaşa eden Hazreti Muhammed Mustafa Resulü e, Rabbini görmemiştir diyenler üzerine bu ayet-i kerime inmişti. Tumaru efe tumarunehu ala ma yara. Yani onun gördükleri hakkında siz onunla münakaşa mı ediyorsunuz? Benim Habibimle münakaşa mı ediyorsunuz? Ayet-i kerimede buyuruluyor. E, dolayısıyla Ahmed-i Khani diyor ki siz bu noktada o kimselerden de olmayın. Ayetin kendisine reddiye olarak indiği kimselerden de olmayın. Resul-i Ekrem'in görmüş olduğu Allah'ın ifadesine karşı sebepsizce onun gördüklerini inkar edenlerden de olmayın diyor.
Eger tu dibêjî li ku dî Xuda, Xwedê got li nik Sidretul Munteha.
Eğer tu dibêjî li ku dî Xuda, eğer sen Muhammed Mustafa nerede Allah'ı görmüştür diyorsan, bunu soracak olursan, yani nerede gördüğünü soracak olursan, Xwedê go li nik Sidretül Munteha, Allah buyurdu ki inde Sidretil Munteha, Sidretül Munteha denen yerde Muhammed Mustafa Rabbini görmüştür.
Muhakkak bizan wî Xwedê dîtiye, welakin nizanit heqîqet çi ye.
Muhakkak bizan wî Xwedê dîtiye. Muhakkak kesin bir şekilde bil ki o Allah Teala'yı görmüştür. Yani Muhammed Mustafa kesin bir şekilde bilesin ki Rabbini görmüştür. Velakin nizanıt hakikatçiye. Fakat o Allah Teala'nın hakikatinin ne olduğunu bilmemektedir. Bilmez, hiçbirimiz Allah Teala'nın hakikatini kavrayamayız. Bunun niteliğinde de, yani aslında bu söylenen ifadeye de bir delil niteliğinde diyor ki Molla Ahmed Xanê, Jibo wî çunîne naziru şebih. Allah Teala için e, herhangi bir benzer, herhangi bir örnek, kendisine benzeyen hiçbir eş, denk onun için söz konusu değildir.
Ji bo wî çûnîne nezîr û şebîh, kesê wesfê kit dê çi bêjit bedîh.
Onun hiçbir eşi benzeri yoktur Allah Teala'nın. Dolayısıyla onu vasıflayanlar, o Allah Teala'yı vasfedenler neyi açık bir şekilde anlatabilirler? Yani bedihi bir şekilde neyi anlatabilirler? Nasıl Allah Teala'yı vasıflandırabilirler? Çünkü onun hiçbir eşi benzeri söz konusu değildir. Dolayısıyla biz Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Allah Teala'yı görmüştür muhakkak bir şekilde diyoruz ama hakikatinin ne olduğunu bilmemektedir. Çünkü Allah Teala'nın hiçbir eşi benzeri dengi söz konusu değildir. Kese vasfê kit dê çi bêjit bedî. Allah Teala'yı vasıflandıranlar nasıl vasıflandıracak? Yani neye göre anlatacaklar? Çünkü onun bir eşi benzeri yoktur. Dolayısıyla Allah Resulü görmüştür ama Allah Resulü bize Allah Teala'nın nasıl olduğunu anlatamaz, anlatamayacaktır. Çünkü Allah Teala hiçbir şeye benzemiyor. Yani bizim aklımız, bizim kalbimize gelebilecek, aklımıza tasarlayabileceğimiz hiçbir şeye, hiçbir e, yaratılmışa benzemediği için dolayısıyla onu gören Allah Resulü da onu bize vasıflandıramaz. Hakikatinin ne olduğunu bilememektedir diyor.
Sıfatê di seb'a ji bo Zülcelal, bizan heftin ey arifê pür kemal.
Sıfat-ı de seb'a ji bo Zülcelal, Allah Zülcelal için yedi sıfat söz konusudur. Biz bunlara da selbi sıfatlar deriz. Çünkü bunlar noksanlığı, haşa akla gelebilecek noksanlığı kaldırdıkları için, izale ettikleri için bunlara selbi, yani def eden, kaldıran, yok sayan, neyi yok sayıyor? Allah Teala'nın zatına karşı akla gelebilecek noksanlığı. Mesela Allah Teala'nın hayatının sona ermesi ya da Allah Teala'nın hayatsız olması eğer düşünülürse bu eksiklik manasına gelir. Onun için biz diyoruz ki hayat, hoşi demiş. Bir tanesi nedir? Hayat. Allah Teala'nın sürekli bir var oluşu, bir vücudu, bir hayatı vardır. Yine şin, kudret mesela. Allah Teala'nın her şeye kadir oluşu mesela.
Bütün bunlar nedir? Mesela bir ilahın kadir olmaması, ilahın her şeye kadir olmaması bu büyük bir eksiklik olur değil mi? Onun için biz bunlara selbi sıfat arıyor. Aynı zamanda eksik, akla gelebilecek eksikliği de izale eden sıfatlar. Yine zanin mesela ilim, bütün her şey e, hakkında e, ayrıntılı bir şekilde e, ilmiyetini, ilminin olması, mesela böyle bir sıfatın olması yine selbi ve zati sıfattır bu. Mesela vin aziz kardeşlerim, e, vin nedir? İradedir yine. Allah Teala'nın bir şeyleri irade etmesi. Kelam yine Allah Teala'nın konuşması. Bihissin Allah Teala'nın işitmesi, yani sem' dediğimiz şey. Digel ditini, e, ditinle birlikte yani basarla birlikte, beser de görmedir. Allah Teala'nın görmesi. Bun tamam işte bu görmeyle basarla birlikte tamamlandı yedi sıfat diyor. Kadimen ve ki zate cümle sıfat. Kadimen bunların tamamı kadimdirler. Bunların hiçbir tanesi sonradan var olmuş değildirler. Yani e, başlangıcı olmayan Allah Teala'nın zatı gibi cümle sıfat, bütün sıfatlar Allah Teala'nın zatı gibi kadimdirler diyor. Kıdem vasfına sahipler, sonradan var olmuş değildir. Yani ne Allah'ın konuşması ne görmesi, bunlar zatıyla birlikte nasıl bir zatı hakkında biz dedik bunlar ezeli ebedidir. Aynı şekilde Allah Teala'nın sıfatları da nedir? Kadimdirler, bir başlangıçları söz konusu değildir. Yani sonradan var olmuş değiller diyor Molla Ahmed-i Xanê. Ne aynı zatine ne gayri zat. Bunlar ne Allah Teala'nın zatının aynısıdır ne de gayrısıdır. Şimdi bunları biz nasıl anlamalıyız? Ehl-i sünnetin düşüncesi bu. Allah Teala'nın bu selbi sıfatları Allah'ın ne zatının aynısıdır. Allah'ın zatının aynısı değildir. Çünkü evet bunlar e, zat, yani Allah Allah mesela görmektir ya da Allah duymaktır, Allah konuşmaktır denemez. Dolayısıyla Allah'ın zatının aynısı değildir. Yani bu sayılan yedi sıfat, işte ben yukarıda yazmışım. Hayat, kudret, ilim, iradet, kelam, sem', basar. Bunların kendisine biz Allah diyemeyiz. Onun için Allah'ın zatının aynısı değildir. Ama ne gayri zat demiş. Zatının gayrısı da değildir. Aynısı değildir. Bu şekilde düşüneceğiz. E, gayrısı değildir. Çünkü siz gayrı dediğiniz zaman mesela mahlukatın sıfatı kendisinden ayrılır. Ayrı düşünülebilir. Örneğin bir insan konuştuğu zaman e, kelam sıfatına sahip olmuş oluyor. Ama sustuğu zaman o kelam sıfatı ondan ne oluyor? Ayrılıyor. Bu da bir noksanlık ifadesidir. Bu mahlukatlara ait bir nitelemedir. Bu Allah için düşünülemez yani. Allah Teala'nın e, işte hayat var dedik. Sonra biz Allah Teala'yı hayatsız düşünemeyiz mesela. Onun için zatının gayrısı da değildir. Zatından ayrı bir şey de değildir.
Allah Teala kudret dedik, kadir dedik her şeye. Her şeyi bilen dedik, irade eden dedik, konuşan dedik, işiten dedik, gören dedik. Allah Teala'yı bunlarsız düşünemeyiz. Dolayısıyla ehli sünnetin e, akidesi bu manada gerçekten çok müthiş bir e, sistematiği söz konusudur. O kadar hassas davranmışlar ki, o kadar hassas ifadeler kullanmışlardır ki e, hayran kalmamak mümkün değil. Yani Allah Teala'nın bütün sıfatları zatı gibi kadimdirler. Sonradan var olmuş değillerdir. Ve sıfatlar ne zatının aynısıdır. Zatının aynısı diyemiyoruz çünkü hayat Allah'ın kendisidir demiyoruz. Allah için Allah'ın sıfatıdır diyoruz. Allah'ın kendisi değildir. Konuşmak, bilmek Allah'ın kendisi değildir. Bak zatın aynısı değil. Ama Allah'tan başka da başka bir şey de değildir. Yani Allah'ı onlarsız da düşünemeyiz çünkü o zaman noksanlık söz konusu olur. Dolayısıyla biz bu şekilde tasavvur edeceğiz. Sıfatlar ne Allah'ın zatının aynısıdır. Yani biz bu sıfatlara Allah diyebiliyoruz. Ne de Allah'ın dışında bir şeydir. Çünkü Allah'ı bunlarsız düşünemeyeceğimiz için sıfatlar Allah'ın zatından ayrı bir şey de değildir diyoruz. Ve bu şekilde bu dersimizi de burada bitiriyoruz. Tabi dersi kısa tutmaya çalışıyoruz. Zaten Molla Ahmed Khani Rahimahullah o da kısa anlatmış, özet anlatmış. Biz de özet anlatmaya çalışıyoruz. Çok fazla sizleri yormama adına. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Li ruhi Ahmed Khani. El Fatiha.